Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önce Play Store'a giriyoruz. Buraya hmm, yani Cap'te yazıyoruz. Hayır, yanlışa bastım yandan. Neyse. Onu. Git git. Açıyoruz. Buradan şuradaki gösterdiğim arama şeyine basıyoruz. Şöyle. Şimdi kapatayım. Arama şeyine basıyoruz. Sonra oraya Minecraft yazıyoruz. Şöyle gönderiyoruz. Şimdi. Hadi. Arkadaşlar şu olsun, geleceğim. Şuradan aşağı iniyoruz, iniyoruz. Burada arkadaşlar sürümler var şurada. Şunları basıp mesela son sürüm şu beta sondaki, buna basıyorsunuz. Bu mesela şuradan indire basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan indire basıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza şey çıkıyor. Şuradaki hemen indire basıyorsunuz şuradaki. Buna basıyorsunuz. Oradan karşınıza yukarıda yükleniyor yazıyor. Sonra onun üstüne basıyorsunuz. Tam şu anda anlatamıyorum. Bende var çünkü.
Merhaba.
Evet. Bu da kuzen. <laughs> Kuzenim.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Roblox ışığı. Onu kanalda açıklama, açıklamaya koyabilirsem koyayım. Alttaki açıklamaya. Alttaki, alttaki açıklama.
Bir zahmet koyar.
Neyse. Arkadaşlar bugün günümüz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.